Merhabalar, öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Merhaba, Emrah Kum, yani gömlekçi Emrah. Ee, ortalama on beş yirmi yıldır bu işi yapıyorum.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
dört yıldır erkek gömleği dikiyorum. Aksaray'da tek, yani benden başka böyle büyük olarak yapan yok şu an.
Peki. Ee, eskiden vatandaşlar düğünlerde, özel günlerde kumaş alıp hediye ederdi. Bu gelenek hala Aksaray'da devam ediyor mu?
Eskisi kadar yok ama illaki devam ediyor.
Peki genelde merkezden mi geliyorlar almak için, ilçeler ve köylerden mi?
Köy, ilçe hepsi. Yani e, şu an şehir dışı, yurt dışı hepsine gönderim yapıyoruz, tercih ediyorlar yani.
Peki önceki yıllara göre kumaş satışlarında nasıl bir değişim var?
Yani kumaş satışında e, büyük değişim var. Yani çok daha fazla. Hani gün geçtikçe biraz daha artıyor. Hani özellikle benim kendi işimde söyleyeyim yani.
Peki e, hazır giyim arttıkça kumaşa olan ilgi azaldı mı yoksa hala özel diktirmek isteyenler var mı?
Özel diktirmek çok. Yani, e, ben bu işe girerken bu kadar olacağını düşünmüyordum ama e, erkek gömleği.
Ne diktiriyorlar?
Benim işim zaten ağırlık erkek gömleği olarak kişiye özel dikiyorum.
Farklı talepler de geliyor mu peki? Bize şunu da diker misin diye.
İlla ki geliyor ama ben, e, biz tek kalem olarak çalışıyoruz. E, başka bir şey de dikmiyoruz.
Peki kumaş fiyatları geçen yıla göre nasıl değişti mi? Vatandaşlar en çok hangi kumaş türlerini tercih ediyor?
yüzde yüz arttı geçen yıla göre. E, şu an ağırlık pamuk ve keten tercih ediliyor.
Peki fiyatları ne durumda?
Yani fiyatlarımız e, kumaşına göre değişir bizde ama bin liradan başlayıp iki bin, üç bin, dört bin kumaşına göre değişir gömlekler.
Peki genç neslin kumaş alıp diktirme alışkanlığı sizce devam eder mi?
Şu anlık yok ama e, devam etmesini istiyoruz.
Genelde gömlek diktiren kesim hangi yaş kesimi?
E, ortalama orta yaş diyelim. Gençler şu anda çok alışkın değil, alıştırmaya çalışıyoruz.
Peki aynı zamanda terzilik de yapıyorsunuz.
Evet, terzilik de yapıyoruz, tadilat da var ama ağırlık gömlek.
Peki geçmişte kumaş alınıp terziye gelinir, özel günler için kıyafet dikilirdi. Bu alışkanlıklar ne durumda? Özel günler için özel elbiseler diktirilmek isteyen vatandaşlar var mı? Talep çok mu?
Yani daha fazla hani e, ister istemez hani vücuduna göre bulamıyor insanlar. Özel dikim biraz daha istedikleri gibi çıktığı için talep var tabii ki.
Peki vatandaşlar en çok terziye tadilat için mi yoksa sıfırdan kıyafet diktirmeye mi geliyor?
Şu an tadilat için, yani ekonomiden dolayı tadilat çok ama özel dikim daha fazla. Ben kendi açımdan konuşuyorum. Özel dikim daha fazla şu an.
Peki siz kaç kişi çalışıyorsunuz burada?
Ben tek çalışıyorum. Bir de baba baba.
Terzilik mesleği ölüyor mu peki sizce?
Bence yani ölüyor gibi gözüküyor ama e, ileride daha güzel olacak. Ha, yetişen yok, çırak yetişmiyor, kalfa yetişmiyor ama e, ilerleyeceğini düşünüyorum. Çünkü e, beş on yıla kadar çok değerli bir meslek olacak. Ondan sonra biraz daha yetişecek gibi inşallah. Ümidimiz öyle.
Peki şu anda sizin dükkanınızdaki en çok satılan kumaş hangisi?
Yani şöyle pamuk daha çok satılıyor. Ee, böyle kravat, takım elbise giyenler tercih ediliyor. En çok satılan onlar genelde.
Peki en çok tercih, terzilere sorulan, merak edilen soruları da cevaplayalım. Paça boyu yaptırmak ne kadar? Terzilik fiyatları nasıl?
Ya terzilik fiyatları şöyle e, daha yüksek olması lazım şu kiralarımıza göre. Çok artış yapıyorlar kiralarda. E, ona da ben, benimki fiyat yetmiş beş T L. Yani boyu paça kısaltma, daraltma olursa ikisi yüz elli T L. Hani e, çok bir şey yok artık, sigara bile etmiyor bunlara biliyorsunuz. Bu şekilde.
Fiyatlar uygun.
Yani uygun bize göre.
Gelen vatandaşlar fiyatları nasıl değerlendiriyor? Uygun mu diyor?
Tabii ki kesime göre biraz o. Hani pahalı diyen de var, uygun diyen de var. O şekilde idare ediyoruz müşterilerimizle.
Peki bir gömlek dikiminin maliyeti ne kadar?
Şu an en uygun bin T L. Abi tabii ki e, kumaşına göre yükselip gidiyor. on bin liraya kadar gömlek var. Ha bu bizim Aksaray'da biraz daha yüksek fiyatlar bin iki bin arası.
Hangi fiyat aralığı tercih ediliyor Aksaray'da?
Yani on, diğer yüksek fiyatlar genellikle yurt dışına gönderiyorum.
Tezgahınızda olan gömleklerin fiyatı ne kadar?
Tabii ki bunlar yüzde yüz pamuk kumaşlarımız, e, iki bin T L, iki bin beş yüz T L yani e, değişiyor. Böyle müslin kumaşlarımız var. Erkeklerin tercih ettiği kısa kollu. Bunları bin beş yüz T L. Değişiyor. Şöyle en pahalı dediğimiz kumaşlarımız Versace. Hani Aksaray gibi bir yerde çok fazla gitmiyor ama mecbur elimizde bulunduruyoruz. En pahalısı bunlar on bin T L.
Teşekkürler.